BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlarım. Bugün sizlere partnerimiz olan Gate borsasının yapmış olduğu üç tane mükemmel etkinlikten bahsedeceğim. Dilerseniz etkinlik videolarına geçiş yapalım. Etkinliklerden birisi yeni gelen kullanıcılara özel yirmi bin dolar ödül havuzlu bir etkinlik dostlar. Burada yeni gelen kullanıcılara özel etkinlik ödülleri mevcut. İkinci etkinlik Gateball etkinliği. Burada tahmin ederek kazanabileceğiniz bir etkinlik. Üçüncü etkinliğimiz ise gördüğünüz üzere Solana Meme Crypto Takım Savaşı. İsterseniz birinci etkinlikten anlatmaya başlayalım hemen. Gördüğünüz üzere bu etkinlikte üç avantaja ayrılmış ve ek avantajlar da mevcut. Avantaj birde Gate nokta io tahmin çılgınlığı biletleri kazanmak için kaydolun. Etkinlik süresince kayıt yaptıran ve K Y C iki doğrulamasını tamamlayan yeni kullanıcılar yirmi Gateball, yani buradaki bu bileti kazanacak. Etkinlik süresince en az net beş yüz dolarlık depozitosu olan yeni kullanıcılar da yüz Gateball kazanacak ve yüz bin dolar ödül havuzunu paylaşma şansı için Prediction Frenzy'ye katılmak üzere Gate biletleri kullanacaklar ve kazanacaklar. Yani buradaki etkinlikte bu biletleri kazanabilirsiniz. Buraya tıklayarak da katılımınızı gösterebilirsiniz aldığınız Gateball'larla. Avantaj iki şu: on beş bin doları paylaşmak için kaydolun. K Y C iki doğrulamasını yapan ve en az yüz dolar net mevduat hacmine sahip olan yeni kullanıcılar on beş bin doları orantılı olarak bölüştürecek. En az yüz dolar spot işlem veya en az beş yüz dolar vadeli işlem hacmine sahip olan kullanıcılar da V I P bir statüsü kazanacak yedi gün boyunca. Bu da ilk yüz katılımcıyla sınırlıdır. İlk gelen ilk alır mantığına göre verilecek. Bu belki dolmuştur ama diğer etkinlikleri yapabilirsiniz. Bu etkinlik otuz Haziran'da dolmuş diyor ama bu Gate nokta io'nun yeni başlayan bonus etkinliği sürekli bu şekilde yenilenen bir etkinlik. O yüzden bu etkinlikten de faydalanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Tavsiye ederim ve beş bin dolar paylaşın, bu etkinlikten de yararlanabilirsiniz. Şimdi geçelim Gateball'lara. Bakın burada Gateball etkinliğinde de skor tahmini yapıyorsunuz ve skoru tahmin edip doğru kazanırsanız da buradan ek puanlar kazanıyorsunuz ve bu, e, ödüllerden de sizler yararlanabiliyorsunuz. Gateball puanının da ne işe yaradığını daha demin sizlere anlatmıştım. Mesela burada skoru tahmin et diyorsun. Diyelim ki iki, bir. Şimdi gönder diyorsun. Bakın yetersiz Gateball diyor. Daha fazla Gateball için görevleri tamamlayın. Nasıl Gateball kazanacağınızı sizlere göstermiştim. Üçüncü etkinliğimizde Solana Meme Crypto takım savaşı. Burada da takım seçerek Meme token hacim yarışması yapıyorsunuz trade ederek. Bakın burada sıralamalar var. En yüksek spot trade hacmine sahip olan, e, kişi yetmiş altı bin sekiz yüz elli yedi bin dolar ile Repi Bomb adlı nickli kullanıcı. Bakın burada B takımının da liderleri bu şekilde gösterilmiş. E, kazanan ekip ödülleri, kazanan ekip yirmi bin dolara kadar ödül kazanabilir. Üyeler ödülleri belirtilen tokenları spot işlem hacimlerine göre baş, e, kazanacaklardır. Yeni kullanıcıya özel de burada hizmet ödülleri var. Davet ödülleri de burada gördüğünüz üzere.
E, notları da buradan okursunuz dostlarım. Diyelim ki ben buradan A takımına katılın dedim. Onayla dedim. Onayla dedikten sonra bakın belirtilen jetonları takas edin diyor. Ticaret diyorsun. Bak sizleri zaten yönlendirecek. Bakın W I F U S D T paritesinde işlem hacmi yapacaksın. Al sat yapmak basit biliyorsun. Yani az çok, az çok borsayla ilgilenen biriysen al sat nasıl yapılır, az çok limit piyasa işlemi nasıl yapılır bunu da biliyorsundur. Bilmeyen dostlarımız daha önceki videolarımı izleyebilir. Dostlar borsaya daha önce kayıt aşamaları, K Y C aşamalarıyla ilgili videolar çektim. O yüzden çekme gereği duymuyorum. Bunu bilmeyen dostlarımız için kartlara nasıl yapılır bunun videolarını kartlara bırakırım. Oradan tıklar yaparsınız. Diğer adımlarda anlattığım şekilde. Video buraya kadar. Anlamadığınız şeyler varsa lütfen Telegram kanalından bana sorun. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esenle kalın.